Çekimleri Silivri'de tamamlandı. 6 haftada çekilen film, sezonun iddialı filmlerinden biri olacak.
Tolga'nın komedi dükkanında oynadığı bir karakterinden hareket edildi önce. Tolga'nın aklında bu karakter çok uzun süredir vardı. Tekin karakteri. Ona bir film yapmak istiyordu. BKM ile bir araya geldikten sonra ben de işin içine girdim.
Başrollerinde Tolga Çevik'le birlikte Köksal Engür, Toprak Sergen ve Pelin Körmükçü gibi isimlerin yer aldığı Sen Kimsin, Tekin'le kızı kaybolan emekli trafik polisi İsmail abinin tehlikeli macerasını konu alıyor.
Ya Tekin komik bir karakter. Ben çok seviyorum <laughs> Tekin'i. Yani hakikaten oynarken acayip eğlendiğim bir adam. Ben çok çok seviyorum çünkü. Çünkü galiba benim içimde öyle bir adam var. O yüzden çok seviyorum. Komik, sakarlığı bir maharet ve bir çözüm olarak gören, bunu aslında hayır efendim sakarlık değil bu benim hayata bakış açım. Ben olayı öyle çözüyorum diyen <laughs> acıklı bir insan. Ama dünya tatlısı. İnsan bir insan yani. Çok çok komik bir adam. Ve kendini dedektif sanan birisi. Yani dedektif olmayı kafaya takmış, emekli, rahmetli emekli polis babasından mütevellit bu işlere dalmayı çocukluğundan kafasına koymuş bir karakter Tekin.
İsmail adında bir karakter. İsmail eski bir emekli trafik polisi. Tekin'in yani Tolga'nın oynadığı karakterin babasının arkadaşı. İşte beraber bir dedektiflik bürosu açmaya karar vermişler. O karakteri oynuyorum.
BKM filmin yapımcılığını üstlendiği, Ozan Açıktan'ın yönettiği Sen Kimsin, 24 Şubat'ta vizyonda olacak.
Bugün Türkiye.